Gazi Osman Paşa, Türk milletinin kahramanlık destanlarının en parlak yıldızlarından biridir. bin sekiz yüz otuz ikide Trabzon'da doğan Osman Paşa, doksan üç Harbi'nde gösterdiği eşsiz liderlik ve cesaretiyle tarihe adını altın harflerle yazdırdı. Rus ordusu, Osmanlı topraklarını işgal etmek amacıyla Plevne'yi kuşattı. Ancak karşılarında, Osman Paşa'nın önderliğindeki Türk kuvvetleri vardı. Plevne'nin surları ardında, Türk askerleri vatanları için son nefeslerine kadar direndiler. Günler süren şiddetli çatışmalar, Osman Paşa'nın askerlerine ilham veren liderliği ve sarsılmaz iradesiyle altı ay devam etti. altı ay sonunda ordusunun açlığa dayanamayacak hale gelmesiyle bir gece vakti kaleden çıkmaya karar verdi. Üç kuşatma hattını yarmak kolay olmayacaktı. Nitekim üçüncü hatta Osman Paşa esir düştü. Rus generalin yanına götürüldüğü zaman general, Osman Paşa'nın kılıcını geri verdi. Bunun nedeni Paşa'nın gösterdiği büyük cesaret ve liderlik karşısında duyduğu saygıydı.